Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte acı biber cezalı Zula Mobile oynayacağız arkadaşlar. Doğru duydunuz, Zula Mobile. Her öldüğümde arkadaşlar bir acı biber yiyeceğiz. Biberlerimi de şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Nasıl göstereyim aynen ha. Şöyle artık gördüğünüz kadar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle. İsterseniz videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Ya video daha yeni başladım sandım. Her neyse. Zula Mobile'e girdim. Böyle kamera. Tamam. Başla diyeceğim. Hemen. Tabii kamera şu tarafta olduğu için şöyle göstereyim. Olmuyor. Çünkü elim şöyle oluyor arkadaşlar diğer taraf alınca. Bakalım. Yani kameraya doğru bakamayacağım. Bayağı şu kameraya tabii bir ayarlamamız lazım. Orada ne var ne yok. Ona göre. Yani ben de maç başladı sandım lan. Yürü. Tabii ben hesabımdan bağlandım. Bir M P beş alacağım kanka, tamam mı? Oyunu sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Oyun güzel yani. Zula'nın mobil işte. Birazcık grafikleri o kadar güzel olmasa da çoğu harita yok zaten. Kanka ne haber? Tabii daha oyun başlamadığı için. Evet başla. Kanka sana bomba sallayacağım ben, olur mu? Abi. Lan lan lan. Ölme sakın ölme bak. O biberi yemek istemiyorum. Bay bay kanka. Adam yok. Adam yok oldu da bomba attı. Ne yapıyorsun? Hep de dürbünü alıyor ya. Kanka yürü, tamam mı? Alalım onları, şimdi bitireceğim.
Üç kişi.
Oğlum çok güzel oynuyorum lan. Herhalde biber yemeyeceğiz. Ne yapıyorsun kanka?
Lider katili. Seri katil.
Kaç kişi öldüm lan? Ha, mermi bitti. Kanka. Kanka hadi bittik, biz kesin öldük. Evet, ilk acı biberimizi yiyelim. Böyle kameraya büyüteceğim. Lan sıkmadı. Lan. Ha. Şöyle büyüteyim, rahat rahat görün. Umarım yine <laughs> ölmeyiz. Acı biberimi arkadaşlar şöyle alacağım. Acı biberle aram şey değil. Ah. Ah. Ah.
<coughs> Ah. Devam edelim. Şunu küçülteyim. Abi gözüm yaşardı. Böyle acı yok. İmkansız yok böyle acı. Bir daha ölmemeye kararlıyım. Cehennem bu ya. Abi yapma ya. İkinci biberi yiyemem ben. Şöyle yine büyüteceğim. Lan. Abi öleceğim. Bir dahakini çok zor yiyeceğim. Küçük bir şey alacağım ya. Hatta daha doğrusu bu ne lan? İnternetim hızlı oğlum. Biberim buradaydı. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim. Ucuz kurtulduk. Allah Allah. Niye gitti anlamadım ki. Baştan başlayalım olsun. Tamam, maç başlasaya kadar. Şu mobizen şeyini de bir çekeyim kenara. Hı. Bu arada arkadaşlar videoya hmm, hadi like gelmesin ya. Hiç like atmıyorsunuz. Ama umarım yani dört like gelirse garanti devamını çekeceğim. Yani gelmezse çekerim yine ama zor yani. H G şunu alacağım. Şöyle bu da iyi gibi. İnternet on dokuz M S yazıyor. E yani yani ne olacak? Her neyse tamam. Koltukta çok sallandık. Ben kanka bir bomba atacağım. Şöyle. Tabii daha maç başlamadı ki. Baksana çok güzel bitmiyor. Çok benzemiş yalnız haritalar. Başladı kanka. At kanka. İlk kan evet. İlk bombacı.
Bombacı.
Bombayla mı öldürdün?
Lider katili.
Oha bir de liderlerini öldürmüş. Kanka ne haber? Hayır hayır.
Lider katili. Tam kafadan.
Oo.
Üç kişi.
Oğlum nasıl aldım lan minnacık canla? Hadi tamam. İyi, iyi. Hemen yiyeceğim vakit kaybı yapmadan. Tabii küçük yiyeceğim arkadaşlar çünkü çok acı yani uçucu bir şey bu. Bakın hayır. Hayır bakalım.
Bu tatlıymış lan. Bu kadar acı değil. Tabii küçük ısırdık ya, belki de ondandır. Biri burada. Sağlam. Öyle ya sen de. Ne uğraştın ekran. Abi ya ekranı sileceğim diye biliyor musun? Hemen yiyeceğim. Hemen hemen hemen. Hiç bozmadan. Yarısı burada arkadaşlar. Şöyle nasıl göstereyim? Şöyle. Yiyorum. Bakın. En azından o kadar acı değilmiş diyor. Lan lan lan. Arkadaşlar bunu saymıyorum. Çünkü yani kamera ayarladım. Şöyle. Hayır hayır hayır. Gel şimdi gel gel gel. Gel şimdi gel. Gel şimdi gel. Köpek arkamdan geliyor. Aferin lan. Ne haber ya?
Kişi.
İki kişi aldık. Şurada biri daha var.
Üç kişi.
Üç kişi. Hep oraya geleni mi öldürsem? Gidelim ya. Hayır. Gel kanka gel. Şimdi gel.
Tam kafadan.
Oha, hepsi buraya gelmiş.
Seri katil.
Evet. Ölmemiz şeydi yani. Herkes oraya gelmiş. Hemen büyütüp hemen yiyeceğim. Şöyle bir şey yiyeceğim. Tabii yarısını yiyeceğim. Yani. Ah. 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 Ah kanka yanıyor. Ah. Yanıyor. Ya aynı silah da skinliymiş. Ben de dürbün. Ne haber kanka? Ne yapıyorsun? Yine öldük. İntikamımızı aldık da. Bombayla aldı sanırım. Onun bir yarısını yiyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Ah. Ha, suyu da tatlı. Ah. Hemen benim düşman sandım. Ah. Ah. Ah ölüyor. Uh. Gel gel kaçma gel. Ölme ya, ölüyorum zaten. Hemen yiyeceğim. Kanka şu kadar yiyeceğim, tamam mı?
Ölüyorum ki daha. Daha aç. Ya. Ya arkadaşlar bunu saymayalım. Gerçekten şu an bitiş, bitişim ya. Bittim. Gel kanka gel. Ağzım yansından hiçbir şey yapamıyorum. Gel kanka gel. Şöyle sinsi sinsi arkadan arkadan gideceğim. Onların mekanına doğru abi. Bir bomba atalım şöyle. Burada bekleyeceğim. Birini vurdum herhalde.
Kelle avcısı.
Azıcık internete gitmiş sanırım. <laughs> Şunu birazcık büyüteceğim ya aynen. Şu tarafa. Oh ölüyor. Tabii kaybettik ya, olsun ya.
Maçı kazandın.
Kankam. Ha biz Gladio muyduk? Ha, kazanmışız olsun. Kaç kişi öldürmüşüz lan? on üç öldürme. yedi kere ölmüşüz. Kaç? yedi tane biber yedik yani. Tabii yarım yarım olsa. Tabii ikisini yemedim herhalde çünkü yedim, doğdum hemen öldüm. Yani kamerayı ayarlıyordum. Tabii sallanıp duruyorum ben burada. <laughs> Gör, görüyor musunuz bilmiyorum ama sandalye var. Bakın. Sandalye bırak. Telefon. Acı da var ya. Acıdan abi dilim kurudu yemin ederim. Neyse arkadaşlar videonun da <coughs> sonuna gelelim. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.